Bir şey söylemek istiyorum. Bunu söylemeli miyim bilmiyorum.
Ay dur o zaman. Sonra başımız belaya girmesin.
Başım belaya girecek, bunu da biliyorum. Bu program bittikten sonra 100 tane telefon alacağım, bunu da biliyorum.
Ay dur. Ne ile ilgili söyle. Beraber şey yapalım.
Ben bu olayın, Arda Turan ve Berkay olayıyla alakalı bir şey söyleyeceğim.
Eyvah eyvah geliyor.
Sıla ve Ahmet Kural, Arda Turan ve Berkay olayı çok birbirlerinin iç içe girdikleri için çok önemli bir kamuyu ilgilendiren bir sorun haline geldiği için şu an aklıma Berkay'la Arda Turan davası geldi. Ben o gece Arda Turan'ın Berkay'ın eşi Özlem Ada Şahin'e herhangi bir şey söylemediğini düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Evet.
Bunu sen bilerek söylüyor gibisin şu an. Hani duydun da biliyorsun da sanki.
Ben o gece Arda Turan'ın asla Özlem Ada Şahin'in yanına gidip ona herhangi bir şey söylemediğini düşünüyorum.
Orada olan... Eyvah. Nasıl böyle bir cümle kurdun? Ne?
Bunu söylemek zorundaydım.
Birisi söyledi sana bunu.
Ben bütün analizlerimi yaptım. Herkesle görüştüm. Bir fikrim oluştu.
Aa.
Ve bunu söylemeden rahat edemiyorum. Hatta bunu söyleyip söylemeyeceğimi bir arkadaşıma danıştım. İçinden nasıl geliyorsa öyle davran dedi. Ben tekrar söylüyorum, Arda Turan'ın o gece Özlem Ada Şahin'e herhangi bir cümle kullandığını asla düşünmüyorum.
Peki Berkay neden böyle bir iftira attı sence? Veya Özlem Ada Şahin?
O gece ben Arda'nın yaptığı tek hatanın Berkay'ın burnunu kırması ve silahla bir mekana gitmesi dışında hiçbir hatası, hastaneye gitmesi dışında hiçbir hatası olduğunu düşünmüyorum.
Ve silahla. Mekanda dediğin hastane.
Berkay'a birileri gidip, kim bilmem, Arda senin karına böyle böyle dedi dediyse Berkay az bile yaptı Arda'yla konuşmak istemekle o gece. Delirirsin. Berkay'ın suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ben Arda'nın Özlem Ada Şahin'le herhangi bir sözlü teması olduğunu bile düşünmüyorum.
O zaman burada tek suçlu görünüyor Özlem Ada Şahin. Çünkü Özlem söylüyor.
Özlem Ada Şahin, ben bu olayla alakalı bu olay mahkemeden sonra ben çok araştırma yaptım.
Karısı.
Çok araştırma yaptım. Ve tarafların hepsiyle, orada olan olmayan, işin içinde olan olmayan herkesle tek tek konuştum. İnsan analizlerime de çok güveniyorum. Bunu da yazın.
Peki Arda ile ben telefonda konuştum. Sen de dinledin. Arabada hoparlör açıktı. Arda'nın konuşmasından ne anladın?
Kesinlikle böyle bir şey yapmadığını.
Çok emindi değil mi?
Çok emindi ama benim durumum başka.
Başka bir yerden duydum diyorsun sen.
Başka. Ben o konuşmasında hatta ben Arda'ya daha çok kızmıştım. Ben çok sinirli olduğu için ona kızmıştım ama ben sonradan başka analizlerle, başka çıkarımlarla, çünkü herkes bize fikrimizi soruyor.
Sinirliydi çünkü. Sinirli konuştu Arda.
Evet, benim bir fikrim var. Ben Arda'nın, Özlem Ada Şahin'in o gece göz göze bile gelmediklerini düşünüyorum.
Göz göze bile gelmediklerini.
Öyle düşünüyorum.
Aynı cümleleri isim de veriyorum. Daha evvel de verdim zaten. Burak Yılmaz söyledi bana.
Bu arada ben hiç Burak'ı tanımam. Ömrümde de bir kere görmedim.
Evet, Burak benim arkadaşım zaten.
Evet.
Burak dedi ki Arda'ya her türlü kefilim dedi. Gazeteci yumrukladı dedi. Arkasında durmadım dedi. Yanlış yaptın Arda dedim dedi.
Evet.
Ama dedi bu durumda dedi sonuna kadar kefilim.
Çünkü yanlıştı.
Öyle bir şey yapmadığını düşünüyorum dedi. Hatta biliyorum dedi. O gece ben de oradaydım dedi. Yanındaydım dedi.
Sana bir şey soracağım. Hatırladığın bir şey.
Hı, söyle bakayım.
Yani böyle mi, yanlış mı hatırlıyorum? Bu olayın seyrinde Özlem Ada Şahin, Aslı Turan beni aradı demişti değil mi gece?
Hayır, Özlem Aslı'yı aradı.
Özlem Aslı'yı aradı.
Evet.
Yok ama işte onun karısı beni aradı demişlerdi. Olay aslında Özlem'in ona attığı mesajla başlıyor.
Hı.
Aslı'ya mesaj atıyor beni acil ara diye. Ve tabii o sıra 2,5 hafta sonra, 2 hafta sonra doğuracak bir kadın var. Yani olaylar biraz aslında
Sen atar mıydın? Mesela gerçekten birisi sana böyle bir ne diyelim sözlü tacizde bulunsa. Sen hamile eşine mesaj atar mısın? Hamile eşine mesaj.
asla. Ben zaten o gece böyle bir şey yaşansa,
Ya hamile eşine atmazsın yani en fazla.
dahi kocamı oradan, çünkü kocamı tanıyorsam, şimdi Berkay da sakin bir çocuk değil yani, anladın mı? Kimin karısına yapsam delirir Berkay, haklı.
Herhalde canım, Türkiye'desin yani, hani yurt dışında bile böyle hani onlar daha rahat gözüküyor gözümüze ama değil.
Yani ben gidip erkek arkadaşıma, kocama şu bana asıldı falan diye sorsam, söylesem orada kim olursa olsun çığırından çıkar. Bir kere karısına kendini ispat etmek durumundasın. Çünkü kadın senin namusun, karın. Ben Özlem'in zaten başta şöyle bir hata yaptığını düşünüyorum. Böyle bir şey yaşandıysa dahi susup evde belki anlatabilirdin.
Susma değil de ya 30 yaşında kadınsın, kendini savunabilecek hani sen ne diyorsun, sen kimsin diyebilecek cümlen olabilir yani karşı tarafa.
Evde. Evde anlatabilirsin. Ya da savunamadın, basiretin bağlandı. Bazen hani laf atarlar, böyle kitlenirsin yani, donarsın bir şey. Evde gidip söyleyebilirsin bu durumu.
Tabii ki eşine söyleyecek ama alkollü ortam, alkollü ortam her şey olabilir, Allah korusun.
Şimdi değil, evet, hemen değil. O gece değil.
Berkay katil olabilirdi.
Bu arada
Arda katil olabilir. Her şey olabilir ya.
burnu değil başka bir şey. Boynunu bir kırdın, bittin gitti.
Evet, Allah korusun.
Allah korusun.
Bir yere çarptı.
Tek hatası şiddet ve silah. Onu söylüyorum. Ama ben başka bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Bir tek hatası daha var. En önemlisi.
Ne?
Hamile karın varken gece dışarı çıkma.
Gece dışarı çıkma. Evet, kovalama yani.
Yani o galanın o after'ına gitme, lanet olsun. Bak gittik, başımıza gelmeyen kalmadı.
Aynen öyle.
Gitme.
Arda ama en son geçen hafta karşılaştık ve konuştuk. Akşam 7'de 8'de evinde olan bir çocuk haline gelmiş.
Evet, evet. Evet.
Bazı şeylerden ders almış. O da iyi bir şey yani. Ah, ayağım kaydı.
Güzel.
Ayağımı kaydırıyorlar.
Ben baştan beri böyle düşünüyorum Bircan Hanım. İzleyicilerin değişik yorumları var bu arada. O zaman neden gidip ben senin karın olduğunu bilmiyordum dedi.
Hı, ne diyorlar?
Onu dedi mi onu da işte onu bilmiyoruz.
Onu dedi mi onu bilmiyoruz. İddialar.
Bu arada bu benim düşüncemdir. Hiç kimseyi de benimle aynı fikirde olmaya zorlamıyorum ve aslında aynı fikirde olmanıza da ilgilenmiyorum. Bu benim fikrim ve bunu izleyiciye söylemezsem dilim şişer.
Ya çünkü çok fazla tanıdığın insanlar da var. Bu konuyla ilgili konuşan insanlar da var. Her kesimi dinledik. Tabii hakim değiliz. Kendi fikrini söyledin.
Tabii ki ben, evet, hakimin kararı önemli ama ben fikrimi söyledim.
Hakim bakalım ne karar verecek. Haziran'da davaları.
Ve ben olayın başından beri mağdur olan tarafın Özlem Ada Şahin olduğunu, onu dinlenmesi gerektiğini söyleyendim. Böyle bir şey yaşandıysa zaten Özlem Ada Şahin zaten mağdurdur. Ama ben
Ki biliyorsun cinsel tacizin, istismarın, cinsel istismarın her türlü şiddetin en çok konuşan tarafıyızdır yani.
en çok yanında olan, evet, en çok karşısında olan tarafız.
Davalıyız yani. Bunun üzerine şey yok.
Herhalde sadece 4 dava bundan var bizim, değil mi?
Evet.
Sadece bu 4 dava.
Tacizle alakalı.
Tacizler, kadının yanında olduğumuz için yapılanlar, ahlakın yanında olduğumuz için yapılanlar, yasaklı maddenin yanında olmadığımız için yapılanlar.
Kadının yanında olduğumuz için. Aynen.
Bunlarla alakalı sadece 4 tane davamız bunlarla alakalı var.
Aynen öyle. Çok güzel konuştun ya.
Evet.
Valla yasaklı maddeyle ilgili konuşuyoruz, dava açılıyor.
Yani dava açıyorlar.
Tacizle ilgili dava açılıyor.
Dava.
Hakimler doğru karar verecektir.
Anladın mı? Şimdi ben bu konuyla alakalı fikrimi söylemek zorundaydım. Yani yine de akıllanmıyorum. Evet, programdan sonra 100 tane telefon gelecek. Hiçbirini de açmayacağım.
Peki devam ediyoruz. Daha fazla videoya ulaşmak için
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.